Koy oraya, geliyorum. Oh! Hamlaşmış mı ibrikçi?
Yürü biraz abi.
Yürüyeceğim. Her yere taksiyle gidiyoruz. Yürüyelim.
Ne iyi olur Cenap abi.
Ki... Duydun mu gürültüyü?
Ya neydi o Cenap abi? Bir yerlerde gene cam çerçeve indi.
Kavgasız gün geçmiyor ki bu ülkede. Ya ibrikçi merak ettim, öğren şunu hadi.
Öğrenim Cenap abi. Ben de merak ettim.
Aman dikkat et, Celil filan gelmesin.
Karısı onu eve hapsetmiş Cenap abi, gelemez.
Canım sen yine tedbirli ol. Hadi bakayım. Sana geldim İstanbul. Kavganın gözyaşının içinden.
Cafer?
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Ne oldu böyle yahu, merak ettik.
Sorma, Yavuz Bey elini kırdı.
Elini mi kırdı?
Ha, öfkeyle bir yumruk, tahta korkusundan dolaba saklanmış.
Oo.
Şerefsiz üçkağıtçı.
Hem ne şerefsiz. Adam çık konuşmaya geldim diyor, bir şey yapmayacağım diyor. Abicim abicim yalak.
Gözüne mi vurdu?
Gözüne.
Oh, iyi olmuş.
Gözüne ama tutturamadı ki katil. Olduğu gibi dolabın kapağına.
Çok gürültü var bu apartmanda Sabri Bey. Her gün bir olay.
Var efendim var, haklısınız. Çetelerin elinde kaldık maalesef. Ben de bırakıyorum yöneticiliği, kim yaparsa yapsın. Astım oraya da duyuruyu.
Sıtkıcığım. Ne olmuş canımın içi?
Katil elini kırmış Cenap abi.
Elini mi kırmış?
İyi günler.
Maalesef efendim. Şimdi onu söylüyordum ben de Sıtkı Bey'e. Çete bunlar, çete.
Olmaz canım. Güzel güzel konuşup anlaşmak varken tekme yumruk.
Tabanca da var bunlarda efendim. Susturuculu. Böyle böyle her mermisi.
İğrenç. Susurlukta mıyız ibrikçi, bu ne böyle?
Aynen efendim, aynen. Sardılar her tarafı. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Ha Sabriciğim. Ne olacak bu büyük hanımın portresi? Yarım kaldı.
Yapacak bir şey yok efendim. Sıkıldı. Özür dileriz, gelmek istemiyor.
Vah canım vah. Onun kusuruna bakılmaz. Yaşlı yaşlı.
Sana fikrini soran olmadı, konuşma.
Yazık Sabriciğim, siz bilirsiniz ama şu tablo bittiği zaman en az yarım milyar.
Üf, bu ne be?
Ya.
Kes sesini. Yarım milyar mı dediniz efendim?
En az canımın içi. Yazık. Yarım bırakmayın şunu.
Yazık vallahi. Ben şimdi konuşurum.
Konuş Sabriciğim, bekliyorum. Ha bak. Bir milyar da edebilir.
Aman Allah'ım. Hemen efendim, hemen şimdi konuşacağım. Yazık vallahi yazık. Yarım bırakılır mı böyle bir eser?
<laughs> Parayı duyunca nasıl gidiyor bak domuz. <laughs> İyi günler.
İyi günler Cafer'cim, hadi.
Nasıl konuşmam bu ibrikçi?
Hmm. Köpek gibi oldu adam Cenap abi parayı duyunca.
Para Sıtkı'cığım para. Şu kitabı bastırabilsem. Şimdi iki mısra daha buldum. Dinle. Sana geldim İstanbul. Kavganın gözyaşının içinden. Duy beni. Nasıl?
Muhteşemsin Cenap abi. Şu kitabı bir bitir, Nobel senin.
Bitecek canımın içi, bitecek. Nobel Edebiyat Ödülü benim için o kadar önemli değil. Sen şu Sabricimin kayınvalidesinin portresini bitir önce.
Bitireyim de Cenap abi. Kadın yerinde durmuyor ki. Sıkıntılı.
Önemli değil Sıtkıcığım. At iki fırça. Belki biraz para alırız.
Hmm, ne iyi olur Cenap abi.
O zaman sık dişini ibrikçi. Bak sana ne diyeceğim. Kolay değil para kazanmak. Ne demiş Orhan Veli? Bedava yaşıyoruz şu dünyada, bedava. Hava bedava, su bedava. Bu esmer de Halil Gıda Pazarı'ndan mı alışveriş yapıyor acaba ibrikçi?
Canım kayınvalidem benim. Öpeceğim. Melek o melek.
Ayla, söyle şu kocana. Hatırını kırarım vallahi, öpmesin beni öyle canım.
İçinden gelerek öpüyor ama anneciğim, sevgisinden.
İstemez, öpmesin.
Efendim, şu resminiz bitsin, tarihe geçeceksiniz vallahi. Adam öyle büyük ressammış. Kaçırmayalım bu fırsatı.
Ay evet anneciğim, ne olur. İki dakika poz vereceksiniz valla.
Vallahi o kadar. Adam büyük ressam. Sıkılırsanız ben dururum sizin yerinize efendim. Tontoşu da alın kucağınıza isterseniz.
İstersen babamın resmini de alalım anneciğim. Hadi.
Tabii.
İstemez. Gitmem ben bir yere. Çirkin çiziyor benim resmimi o adam.
Ah nasıl olur efendim? İstese de çirkin çizemez böyle dünya güzeli bir kadını.
Ya ya.
Öpeceğim. Vallahi içimden geldi.
Öf, gidin başımdan. Ayla sen de bir şey söyle şu kocana.
Seviyor seni anneciğim, seviyor.
İstemem, sevmesin. Vallahi söylemezsen bak baban gelince.
Eyvah eyvah. Yarım milyar biter bitmez diyor adam efendim. Giydirin şunu Allah aşkına. Bir daha böyle fırsat elimize geçmez.
Zorla mı giydireceğim efendim? Aa, istemiyor işte kadın.
Ayla Hanım, adamın imzası yarım milyardan başlıyormuş. Belki de bir milyar. Nereden buluruz bir daha böyle bir ressamı? Ha, gezelim isterseniz biraz efendim. Hadi kalkın giyinin.
Hadi nereye götüreceksin?
Nereye isterseniz efendim. Kanlıca yoğurt yemeye, küçük suda mısır. Hadi giyinin.
Hadi anneciğim yaşa.
Küçük suya gidelim bari.
Melek melek vallahi. Siz de aynı elbiseleri giydirin efendim. Doğru küçük suya.
Hadi.
Ay çok güzel oluyor.
Kendisi güzel efendim. Melek maşallah. Baksanıza melek.
Muhteşemsin Sıtkı. Şu yüzdeki ışığa, ifadeye bakın hanımefendi.
Ay görüyorum. Ne güzel şey böyle sizin gibi sanatçılarla bir arada olmak. Değil mi Sabri Bey?
Ee, tabii efendim tabii. Şeref duyuyoruz kendileriyle. Resimleriniz size iyi para kazandırıyor olmalı Sıtkı Bey.
Pek iyi sayılmaz Sabri Bey.
Ee, iyi, iyi Sabriciğim, iyi. Önemli bir ressam var karşınızda.
Belli efendim belli. İşine çok hakim maşallah. Bir milyar eder dediniz değil mi?
Bence fazla bile eder canımın içi.
Bitti mi evladım?
Sıkıldın mı teyze?
Sıkıldım.
Eyvah eyvah.
Az kaldı anneciğim.
Bitiyor efendim bitiyor. Buradan doğru Kanlıca'ya.
İstersen küçük suya anneciğim.
Tabii.
Olur gitmişken mefaret alanlara da uğrayalım evladım.
Tabii efendim tabii uğrarız oraya kadar gitmişken.
Ee, mefaret halalar nerede oturuyor canımın içi?
Ölmüş gitmiş efendim, ne mefareti ne halası. Anzammer malum.
Alzenhammer.
Alzheimer efendim.
Neyse efendim bizim dilimiz o kadar dönüyor.
Güzel çizeyim evladım.
Kraliçeler gibi çiziyor sizi maşallah efendim. Kraliçeler gibi maşallah.
Cenap abi kapı.
Sen devam et Sıtkıcığım, ben açarım.
Ay siz zahmet etmeseydiniz ben açayım.
Rica ederim.
Ne münasebet efendim. Oturun oturduğunuz yerde.
Ayla kim geldi kızım, baban olmasın?
Oo, siz misiniz?
Merhaba.
Aa!
Nerelerdesiniz ya? Görüşemiyoruz. Buyurun buyurun.
Aydın Beyler.
İyi kalkıp boynuna sarılın bari. Tamam bu resim bitmez.
Annemlere uğradık biz de, yoklardı evde.
Ha, iyi ki yoklarmış. Yoksa görüşemeyecektik.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Misafirleriniz de var.
Yabancı değiller Aydıncığım. Ev sahiplerimiz, tanışıyorsunuz.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Kolay gelsin Sıtkı abi.
Aa, Rüknettin sen misin? Hoş geldin.
Aa! Otur anneciğim. Ne rüknettini. Aydın Beyler otur.
Alzheimer efendim.